Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde 1,5 yılda 27 organ nakli gerçekleştirildi. Başarıyla geçen operasyonlar sonrası hastalar normal hayatlarına döndü. Ancak verilere göre 80 bin hasta hemodiyalizle hayata tutunuyor. Tamamen iyileşmeleri içinse organ nakli gerekiyor.
Haftada 3 gün normal diyalize gidiyordum ve çok yorgun geliyordum. Çok iyiyim şimdi. Enerjim de çok fazla. <laughs>
Selma Laçin şanslıydı. İhtiyacı olan böbreği eşinden aldı. Ancak birçok kişi gerekli organa ulaşamadığı için belki de hayata veda etmek zorunda kalıyor.
Kadavradan nakil sayısını arttırmamız lazım.
Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde 1,5 yılda 27 organ nakli yapıldı. Ameliyatlar böbrek nakli bekleyen hastalara umut oldu.
Hepsi başarılı geçti. Şu anda hepsinin böbrek fonksiyonları normal ve sağlıklı yaşamlarını sürdürüyorlar.
Türkiye'de yaklaşık 80 bin böbrek yetmezliği olan hasta hemodiyalizle hayata tutunuyor. Nakil için sırada bekleyen hasta sayısı ise yaklaşık 25 bin.
Şu anda aktif olarak 25 bin civarında hastamız bekleme listesinde yer almakta.
Tamamen iyileşmeleri içinse organ bağışı gerekiyor. Ancak organ bağışları yetersiz kalıyor.
Aslında ideal tedavileri böbrek nakilleriyle olmakta.
Türkiye'de 2023'te ortalama 3500 civarında böbrek nakli yapıldı. 2024 yılında ise şu ana kadar yaklaşık 750 böbrek nakli gerçekleştirildi. Dünya genelinde ise bu rakam yaklaşık 90 bin.
Dünya genelinde böbrek nakillerinin çoğu kadavradan, ülkemizde beyin ölümü gerçekleşen hasta gruplarının %16'sında organ nakli bağışı şeklinde olmuştur.
Uzmanlar başka kişilerin hayata tutunabilmesi için herkesi organ bağışı yapmaya çağırıyor.
Lütfen organ bağışında bulunun.